omuzlarına bırakan bir metin o.
Biz ondan tamamen, tamamen öğrencilerimizi imtina ettik. Kendi öğrencilerimizi, ODTÜ öğrencilerini bakın. Şimdi şöyle bir realite var.
Şimdi ODTÜ yerleşkesindeki bazı öğrenci şiddet eylemleriyle gölgelenmeye çalışılmıştır diyor.
Evet. Bazı öğren bazı öğrenciler gölgelenmeye çalışıyor.
Peki şunu merak ediyorum. Ee, şimdi
Bazı öğrenciler derken şiddete başvurmuşlar demiyoruz. Alt paragrafta da zaten şöyle bir şey var. Şiddetin her türlüsüne karşıyız. Şiddet tek taraflı bir şey değildir. Şiddetin bir de diğer tarafı olması lazım. Tarafların ne olduğu, kimden, ne şekilde, nasıl geldiği hepsine karşıyız diyoruz.
ama öğrenci kelimesi var, polis kelimesi yok orada da. Dolayısıyla da o biraz...
Şimdi bu bir speküla- spekülasyondur.
E,
Tabii e, aslında trajedi de şurada.
metin var önümde, isterseniz okuyayım tekrar.
Zaten bir ülkenin başbakanı resmi bir tören için bir üniversiteye gidiyor. Evet gider. Bize de geldi. Sayın Başbakan geldi. Bizde bir olay olmadı.
Kimin hatası olduğunu düşünüyorsunuz peki? Üniversite yönetiminin mi?
Hayır. Kimin hatası, şunun hatası ya da bunun hatası demiyorum. Bakın bize geldiği zaman Sayın Başbakanımız resmi bir tören için gelmemişti.
Niye sizde yaşanmadı, orada yaşandı sizce?
Resmi törenin olduğunu ben dahi yirmi gün öncesinden biliyordum.
Peki, öğrencilerinizle diyalog halinde olan bir rektörsünüz, onun farkındayız görüntülerden de, açıklamalardan da.
Yani evet, tabii. Evet, evet. Evet, evet, evet. Her zaman konuşurum.
Karşılarına da protesto ettiklerinde, istifa etmenizi istediklerine çıktınız.
Hiç çekinmem.
Ve elinizde bir megafonla dediniz ki bana bu bir tane rektör gösterin ki bu dönemde AK Parti'nin adamı olmasın.
Çok güzel. Bakın,
Niye böyle bir cümle kurdunuz? İnanıyor musunuz buna?
eksik cümle. Siz o videoyu izlediniz mi?
İzledim.
Orada bir sesin kısıldığı ve boşluk olan bir yer var.
Nedir orası? Ne?
Aynen oradaki cümle şudur. Siz bugün seçilmiş ve atanmış görevi başında bulunmayan herhangi bir rektör, rektör bana gösterin ki sizin deyiminizle A K P'nin rektörü olmasın.
Sizin deyiminizle duymadım.
Çünkü onlar söylüyorlar bunu. A K P'nin rektörü. Sen A K P'nin rektörü değil misin diye soran kişilere sizin mantığınıza göre o zaman hepimiz A K P'nin rektörüyüz demek ki. Bakın buyurun. Ben altı yıl önce de o üniversitenin seçilmiş rektörüydüm. Atanmamıştım. altı yıl önce atanmış olsaydım peki ne olacaktı?
Bütün bu süreçte istifa etmeyi düşündünüz mü veya konumunuzu kaybetmeyi, kaybetmekten korktunuz mu?
Hayır, neden? Yo, bakın eğer bu metin, bu metin bir günahsa ben net olarak söyledim. Bu günah bana aittir. Hiç kimseyi karıştırma. Tamamen sorumluluk bana aittir ve nitekim bunu konuşmalarımda da söylemişimdir. Orada en önümüzdeki metinlerde de vardır. Benim üniversitemin mensupları bir bildiri yayınladılar. Bu bildiride herkes imza atabilir, kendi düşüncesini ifade edebilir, her türlü sözü söylemekte de özgürdür demiş biriyim ben.
Son, son olarak şunu sorayım o zaman.
Tabii.
Şimdi e, istesek de istemesek de e, metin öğrencileri de eleştiren bir metin olduğu için işte kınama bildirisi olarak tarihe dediğimiz gibi e, not düşürüyor.
Yanlış. Ne yazık ki hatalı ve manipülatif.
Ve e, bu üniversite, yani ODTÜ olaylarında e, Bu metne imzayı atan bir Mimar Sinan Üniversitesi rektörü olarak hatırlanmak, tarihe öyle not düşmek sizi üzecek mi?
Şimdi gerçeği konuşmak ve gerçeği ifade etmek eğer tarih içerisinde bana bir olumsuzluk olarak kalacaksa ben üniversitemde yapmakla sorumlu olduğum meseleleri yaparım. Bu manipülasyon neden benim üniversitemde kaldı şu anda? Çünkü ben üniversitede altmış iki yıldır en